Bana
Evet, herkese merhabalar. Bugün balıklarımıza bakacağız. Bakalım akvaryum şurada.
Bu arada
Bak başımdan.
Evet, akvaryum burada.
bizlerle birlikte ben de.
İçine şimdi yeni iki tane çöpçü balığı koyduk. Bakın dur, o ne yok. Buradaki yosun. Şu bir şey yosun.
Bak şurada bir tane çöpçü balığı var.
İşte balıklar.
O çıkmıyor için biz yürümemiz
Bakın. Senacığım susar mısın?
ya konuşuyorum tek başıma. Tek.
Dur şöyle yakınlaştırayım mı? Şöyle daha iyi bir şey.
Bak. Bir tane çöp balıkları orada. Bakalım olmadığı için biz yapamadık.
Çok tatlılar.
Başka balıklar da var. Bizlerle tanıştırayım.
Başka yok muydu?
Şuna bak.
O getir balığı yiyelim soğumadan ya.
Bak şunlar var.
Şu an tek e, onu gösterebiliyorum.
Ben hazırım. Ben de seni bekliyorum.
Neler var şu an?
Ama e, dur biraz.
Ben onları tanıştırayım.
Balık gözükmüyor.
Yemleri var. Bakın yemleri var. Yani şöyle.
Evet.
Can Emir ya, adam on liramız çıktı. Ayıp oldu mu adama?
Çok güzel
Ya niye ayıp olsun?
Ne bileyim ya, on lira çok mu az?
Balık domates.
O herkesten orada on alsa.
Değil mi?
O bu arada çok çok.
Çok tatlı.
Şurada yaşıyor.
Böyle daha iyi ama değil mi?
Ondan sonra ondan koyamıyorum.
Şu şekilde.
Ondan bunlar.
Ama şu an tek bunları gösterebiliyoruz. Çünkü hep kaçıyorlar. Üstte bir tane var. Ama nerede? O aa kaçtı.
Baba bak iki tane balık yakaladım. Baba bak iki tane balık yakaladım.
Hı hı.
Sen onu içine sokma. Çöp onlar. Çok bulanık ama ya. Değil mi? Birazcık. Ha.
Yiyor muyuz? İzleyecek misiniz? Daha gideyim mi? Çiş yapmaya.
Getir getir. İşte burada çek. Tamam getir yiyelim de.
Bak bu YouTube'a gidecek ha. Ona göre.
Sesim çıktı ama.
Bana ne? Ama çok güzel. Motor. Bazen gelirler burada e, baloncuklarla savaşıyorlar. Şu göstereyim. Baloncuğun içine gir götür. Bu şekilde. Çok güzel bir görüntü ama. Değil mi? Bismillah.
Ben de
Bismillahirrahmanirrahim.
için
E, balıklar nerede?
balıklar sonra sizlerle
Hani şu dipteydi, bu dipteydi. Burada neredeler? Heh, taştalar. Buradalar. Böyle şu buradaki hamile.
yapı balıklar biraz çıkıyor.
Evet, buradaki hamile.
Yemek yer misin daha sonra?
Böyle. Bu arada şu köpek balığı değil.
Evet böyle.
Balık. Ama
Evet, balıklarımıza baktığımıza göre gidiyoruz.
Hadi gidin oyun oynayın biraz.
<coughs> Ay ay. Gıcık tuttu ya. Odama gidiyoruz. Ve odamda ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, kütüphanem, bir de ben size şunu göstermek istiyorum. Yatam oturayım bir saniyelik. Şöyle kitap kitap aldım kütüphaneden, okulum kütüphanesinden. Şöyle barkodu size şöyle vereyim. Büyükşehir İlkokulu Hüseyin Yabancı Kütüphanesi. Şöyle barkod mı? Rafno falan. İşte böyle aldım bu kitabı. Bu şekilde şöyle kitabı aldım. Arkadaşlar bu kitabı siz almanızı gerçekten tavsiye ederim. Bu kitabın bir uygulaması var. Hatta dur size şöyle göstereyim. Heh. Okuyabilirsiniz. Şu uygulamayı indirin bakın. Uygulamanın şeyinde tam bu olacak. Bu fotoğraf olacak arkadaşlar. Ee, size e, şey altında veririm. Videonun altına yazarım size bu bütün bilgilerini. Ee, şöyle şu ne dersiniz, bu da ayrıcı arkadaşlar. Bunu size bunu gösterecektim.
Biz de sizi
Bir de artık ben evcilik videosu çekeyim mi arkadaşlar? Yorumları yazın. Çünkü gerçekten şöyle bayağı bir oyuncağım var benim.
bunun bir vardı. Bir tamam selam var.
Oyuncaklarım var yani benim. Yani söyleyin arkadaşlar, lütfen söyle şöyle. Bakın burada da bir tane arımaya var. Yani söyleyin, evcilik videoları çekeyim mi? Ne tarz evcilik videosu çekeyim mi? Kütüphane videosu çekeyim mi? Kitap okuma videoları çekeyim mi? Bakın hatta bu oyuncakların yarısı bakın. Bakın burada oyuncaklarım daha var. Şurada kitaplarım var.
Orada yerlere tutuyor.
Buradaki şey su saati. Burada ben babam kuş yaptı. Burada iğne kalmış burada. İğne kalmış öyle. Ha, iğne demişken düştü.
Ay, alsana.
Ee, size doktorculuk oyunu yap şey yapayım. Bakın Doktor Barbie bile var arkadaşlar. Dur ters dönmüş kafası bir saniye. Bir dakika. Arkadaşlar dönüyorum ben size. Bir saniye şunu düzelttim. Arkadaşlar Doktor Barbie bile var. Doktor bebeğim bile var arkadaşlar. Yani söyleyin, doktorculuk videoları çekeyim mi? Evcilik videosu çekeyim mi? Söyle bakın bu kadar oyuncağım var ya. İstediğinizi söyleyin. İsterseniz A V M oyuncu, isterseniz A V M şeyi de bile çekebilirim bakın. Bakın bir sürü böyle Barbie bebeklerim falan var.
Bir sürü bir kalpler var. Bir de.
Bakın Chelsea'lerim falan var. Şu, şu şekilde.
Şöyle işte nasıl dersem şöyle yatağım var.
Sakla. Sakla.
Kaydırağım falan var yani. Siz istediğinizi söyleyin, ben çekeyim.
Koltuğum var.
İsterseniz bebek bakma bile e, çekebilirim. Ayıcığım var. Mutfak, isterseniz restoran deyin, mutfak setim var. İsterseniz araba deyin, arabam var. İşte yani temizlik deyin, kovalarım falan var. Temizlik şeyim var. Öğretmencilik deyin, tahtam var, yazı tahtam. Şöyle şu şekilde şöyle şunları da yazdım.
Bakın.
İstediğiniz şey söyleyin ya. Suluğum bile var bakın. Suluğumla bile size video çekerim. Bakın ütü masam var. Şöyle şu şekilde size göstereyim. Orada kutum var. Ya söyleyin istediğiniz çekeyim. Yemek için tabak şey de var. Ter, şey ismi neydi? Çaydanlık var. Bakın bebeklerin küçük küçük elbiseleri var içinde. Eşyaları var. Siz ne isterseniz. Şöyle kalemlerim, tebeşirlerim.
Bunu.
Ha, siz istediğinizi söyleyin, ben çekerim. Ya şu yolu bile çekerim yani. Siz söyleyin yeter ki.
Neden?
Bakar mısınız? Şu şeyin bile var yani, size öğretebilirim. Kursunu bile çekebilirim ya o derece.
Ördeklerini bile çekebilirsin.
Artık izlemiyorsunuz ya. İzleyin izle.
Ördeklerin var mı? Benim böyle bir ördek var. Onu çekelim.
Şöyle bakın akvaryum. Hatta e, oyuncak akvaryum nasıl yapılır videosu bile çekebilirim bununla. Bakın böyle bir oyuncağım var.
Bak patat makarnası var.
Ay bakın kardeşimin göster gibi. Şey artık bunu şey böyle artık bunu sen ya bu kırtasiye malzemesi ya. Arkadaşlar yani siz ne yeter ki söyleyin. Siz yeter ki söyleyin, ben yaparım ya. Ya niye söylemiyorsunuz?
Yeter.
Bakın kar, ismin Kardella da. Kardella bile size diyor ki artık çekin videolarınızı. Bu arada oturdu yani sandalye bakın. Sıra deseniz hadi öğrencilik yapın, sıraları yapın. Aa siz sıra bak sandalye bak.
Sonra tipak var.
Ne kadar güzel oturuyor, gördünüz mü?
Sonra bir tipak var.
Kardeşim göster bir kitap var. Bunu geç. Ama bebek uyut. Bebek uyutma videosu çektiyse beşiğimiz var. Kulaklıkla ilgili bir şey çektiysen. Al kulaklık. Ah, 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 kulaklık.
Sonra bir boynluk var.
Gördünüz mü kulaklık yani.
Sonra bir boynluk var.
O Kardella'nın Kardella'ya takarız, tamam mı? Bu arada Sena abi bakar mısın?
Kırıp
Sen Prenses Sena isimli bir kanalımız olacak yakında. Onu takip etmeyi unutmayın.
İsimlerini söyleyeyim.
Evet. Söyle.
Tabak da
Sena'cığım hayır öyle değil. Hani senin kanalın olacak ya yakında.
ne? Hı hı.
İsmi Prenses Sena olacak değil mi?
Aa, bebeklerin ismini soruyor.
Pren... Ha yok, bebeklerin ismini evcilikte biz şey... Arkadaşlar evcilik isterse zaten biz bebeklere bunları yaparız değil mi arkadaşlar? Bugünkü videomuz balıklarla ilgiliydi.
Tabak da var.
Anneme sözü için özür dilerim.
Irmak vardı ama peynir var.
Bu arada size bir şey göstermek istiyorum.
Sonra bir kardan da vardı.
Şu şekilde bakın ne kadar güzel. Taşları bile var. Dur, ay, o taş değil pardon. Taşı bile var ya.
Taşı bile var arkadaşlar. O derece ya. Kitaplarım var. E, biz ha, şöyle bir şey çekebilirim. Şöyle bir çılgınlık yapabilirim. Buradaki bütün kitapları oku ve bize çek videosunu at. İsterseniz atarım. Bakın resim videosu çekerim. Burada bir sürü kalemlerim var benim. Ya arkadaşlar lütfen yani. Kırmayın. Bir de şunu yüzünü göstereyim. Bir saniye arkadaşlar. Durun. Heh. Böyle içinde su var onun. Kuş birazcık kötü olmuş. Bunu yukarı koyalım. Arkadaşlar siz isteyin.
Sonra bir oyuncak çaydanlık var.
Ben o düştü. O düştü. Senacığım sen kendi kanalında konuş, tamam mı?
Tamam.
Bu arada yüzümü birazdan göstereceğim. Siz zaten benim yüzümü biliyorsunuz değil mi? Yüzümü biliyorsunuzdur herhalde. Bil- biliyorsunuz yani değil mi? Evet biliyorsunuz.
Abla ne zaman kanalıma yükleyeceksin?
İşte böyle. Git babaya sor, tamam mı? Ha bakın isterseniz bir de yılbaşı e, yılbaşı çekilişi çekmemi istiyorsanız bakın süsümüz var. Değil mi? Bakın süsümüz, süslerimiz var şu şey şu şey.
Dur ben yaparım. Ben
Arkadaşlar bir de şu şekilde isterseniz bütün kitapları oku vlog istiyorsanız aha, alın. Bütün kitapları okurum yani. Elimdeki bütün kitaplar bunlar. Bir de gelin size kırtasiye yerimi göstereyim. Bu da bir bu ev blok oldu.
İzin verdi yüklememe. Yükle hadi.
Senacığım ben bilmiyorum. Bir saniye arkadaşlar.
Bir saniye.
Şöyle bakın pembe şeyim bile var. Pembe şey saç kurutması.
Saç kurutması.
Evet gerçek bu arada. Gerçekten kurutuyor. Şöyle kitabım var ama bu arkadaşımla geri vereceğim. Yani onu göstermeyeyim özel. Böyle.
Bak böyle bir şey var.
Burayı kapatalım.
Böyle bir şey var.
Editör evet. Bunun kullanmadığı tam ederim, çok güzel. Aç. Burada işte benim isim etiketlerim var. Burada kırtasiye şey yani. Şöyle İngilizce öğretmen ödevi. Bakın ne kadar güzel.
Hamur hamuru var sonra bakın göstereyim.
Evet Sinan ben bunu okula götürüyordum ama artık götürmüyorum. Şöyle bakın kalemler bile var ya.
Bir de sonra şuraya bakın bak bu da var.
Sena araya girme.
Sonra bir şey var.
Dur dur. Şunları göstereyim. Aynı şey bakın. Şu kalem tıraş. Burada silgi çok güzel. Ha bir de size şunu göstereyim.
Bir, dur bir şey göstereyim onlara.
Arkadaşlar. Evet uzaylı biliyorum. Şöyle astronot arkadaşlar. Dur seni hareket ettirme. Şöyle astronot arkadaşlar. Arkadaşlar hangi takımdasınız? Ben beni tahmin edin. Sence ben hangi takımlıyım? Hı? Tahmin edin arkadaşlar. Lütfen tahmin edin. Sence ben hangi takımlıyım? Şu an elimde var. Bu elimde var ama şu an göstermiyorum. Hangi takımlı oldum. Tamam birazcık görmüş olabilirsin ama bazı arkadaşlarımız dikkat etmedi buna. Güzel şu an seviniyorum.
Sence hangi takımlıyım? İsmi Maya. Tanıştırayım Maya. Söyleyeyim mi? Bir, iki, üç söylüyorum. Galatasaray cim bom bom. Galatasaray cim bom bom. Altında sarı kırmızı yazıyor. Galatasaray cim bom bom. Galatasaray cim bom bom.
Bir de sonra bir araba var.
Galatasaray. Aşık olduk biz ona. Ay pardon, bu Trabzonspor'undu. Çok pardon, bu Trabzonspor'undu ama marşını bilmiyorum ama Galatasaraylıyım anladığınız kadar.
Daha ya bum bum bum.
Galata. Evet, o da diyor Galatasaray bu. bu. Bakın ara isterseniz, hatta durun şundan devam edeyim. İsterseniz siz bana araba otopark yap bakın. Şöyle değişik arabalarım var benim. Küçüklükken şey almış bana annem babam.
Bir de sonra bir tarak var.
Şu bir yatağım biraz e, şey şöyle kuruş olabilir ama bakın bu kardeşimin yatağı. Bu benim yatağım arkadaşlar.
Bakın burada böyle bir güzel bir tarak var.
Bu arada arkadaşlar benim şöyle bir kolyem var. Beğendiniz değil mi? Nes e, şeyle Nescafe. İşte pardon Starbucks, evet Starbucks. Starbucks annem de. Annem bana hediye etti. Evet arkadaşlar, Galatasaraylı olanlar videoyu beğensin.
Anne ben de bunu taktım.
Tamam dur bir saniye sana videonun kapanışını yapıyorum, bir dur. Bu koltuğa oturarak. Ben her zaman bu koltuğa oturarak veda ederim. Evet arkadaşlar dur. Hatta dur Kardele et. Şu an burada koltuktan kalktım. Evet Kardele et bakalım. Evet herkese evet herkese görüşürüz arkadaşlar. Galatasaraylı olanlar videoya like beğeni atsınlar. Diğer takımlarda yorumlar yapsınlar. İşte ben şu şu takımlıyım, ben bu bu takımlıyım diye. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Hadi abla atabilirim.
Bye bye.